Bu videomuzda sizleri bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç sezonunun pek bilinmeyen ama çok kritik bir maçına götüreceğiz. Ligin yirmi beşinci haftasındayız. Galatasaray elli beş puanla lider, Kocaelispor elli dört puanla ikinci, Beşiktaş elli üç puanla üçüncü, Trabzonspor elli puanla dördüncü, Fenerbahçe ise kırk dokuz puanla beşinci sırada. on altı takımlı ligin bitimine beş hafta kalmış. Kocaelispor bu engeli kayıpsız atlatırsa şampiyonluk yolunda büyük avantaj elde edecek. Çünkü bir hafta sonra evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Sarı lacivertliler ise Avrupa kupalarına katılmak istiyor. Ancak bu maçtan önce Körfez ekibinin teknik direktörü Güvenç Kurtar inanılmaz bir açıklama yaparak rakiplerini farklı yeneceklerini söylüyor. Diğer taraftan Fenerbahçe'de bu maça Oğuz, Aykut, Rıdvan, Kaleci Engin, Turhan gibi çok önemli yıldızlarından yoksun çıkıyor. İşte böyle bir ortamda iki Mayıs bin dokuz yüz doksan üç gününe götürelim sizleri. Bu kritik karşılaşmayı hakem Serdar Çakman yönetiyor.
İstanbul Fenerbahçe Stadında gerçekten zorlu bir mücadele değerli seyirciler. Şampiyonluk hesapları yapan Kocaelispor yaklaşık yedi bin taraftarıyla İstanbul'da ve Fenerbahçe Avrupa Kupalarına katılabilmek için önümüzdeki yıl Türkiye'yi UEFA Kupası'nda temsil eden takımlardan biri olmak için bu karşılaşmadan mutlak galibiyet bekliyor. Bugün yedeklerden oluşan bir kadroyla sahada yer alıyor diyebilirim. Aykut yok, Oğuz yok, Turan yok, Rıdvan yok, Stoilov yok, Engin yok, Kaleci Engin yok ve Fenerbahçe şimdi yarı yarıya yedekleriyle bugün Kocaelispor karşısında. Şimdi karşılaşma başladı. Ümit. Ümit döndü, ortası sert geliyor Hakan. Arka noktaya Gerson hareketli, onunla beraber Kuzmanovski. Gerson. İsmail. Tanju topu aldı, indirdi, şut basını İlker vuruyor, son anda bir ayak ve korner. İlker topa vurduğu anda oraya ayağını koyuyor Osman. Yalçın. Bülent'e yapılan hareket faul. Bülent, Ümit Milli takımımızın Norveç'te yaptığı karşılaşmada beş iki yenildiği maçta ikinci gol atan oyuncu. Şimdi Bülent ortasını yaptı. Saffet yükseldi. Arkada bir kafa ve son anda müdahale korner. Gerçekten tehlikeli bir pozisyondu. O noktaya çok güzel yükseldi. İki futbolcu gitti ve kafayı vuran Saffet ön tarafta kaldı. Arka taraftaki Sefer Kocaelisporlu futbolcu bir anda yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Serdar Çakman Fenerbahçe'nin atağı. Fenerbahçe çoğalabilirse rakip kalede tehlike. Gerson sağ tarafa geldi. Hala verilmedi. Sol tarafta iyi pozisyon var. O noktaya Ülken geldi. Ceza sahasında şut durumunda şut ve yandan son anda kaleci müdahale ediyor ve korner. Fenerbahçe bir anda ani bir baskın geliştirdi Kocaelispor kalesine. Saffet'e gidiyor. Onunla beraber iki hamlede başarılı Nuri. Şimdi Novak topu aldı. Kurtuldu Melih'ten. Melih bırakmıyor. Novak koşuyor. Novak koşuyor. Zarif hareketler. Ceza sahası. Kaleci de çıktı kalesinden. Ortaya kale boş. Tanju dönüp vurabilir. Ve penaltı. Ceza sahasında top kaleye giderken elle müdahale. Hakem Serdar Çakman'ın tam önünde oldu. Ve penaltı noktasını gösterdi Serdar Çakman. Karşılaşmanın yirminci dakikası değerli seyirciler. Golde gerçekten Novak'ın payı büyük. Sol taraftan iyi geldi, topu iyi getirdi. Ceza sahasına gönderdi. Tanju topun önünde kaldı. İkinci müdahalede top ağlara giderken elle temas ve karar penaltı. Ender, Josef Vengloş, Fenerbahçe'nin yedek kulübesi, pozisyon görüntüde. İşte Tanju ileride kalıyor ve ceza sahasındaki bu pozisyonda hakem penaltı noktasını gösterdi. Kaleci Ömerovic kalesinde. Dikkatli, topun arkasında Fenerbahçe'de yirmi iki golü var Tanju'nun. Gol krallığı sıralamasında ilk sırada Fenerbahçeli Tanju, yirmi üçüncü gol şansı. Çakman işaretini verdi. Tanju topa geliyor ve top ağlarda. Fenerbahçe Tanju'nun penaltı golüyle bir sıfır öne geçiyor. Kocaelispor karşısında maçın yirminci dakikası. Evet, Tanju yirmi üçüncü golünü penaltı vuruşundan Kocaelispor ağlarına gönderiyor. Görüntüde Josef Vengloş. Gerçekten altı as ilk on birde oynayan altı oyuncusundan yoksun Fenerbahçe. Şampiyonluk hesapları yapan Körfez ekibi karşısında yirminci dakikada bir sıfır üstün duruma geliyor. Güvenç Kurtar'ı sıkıntı bastı. Tanju yalnız kaldı. Yanına Gerson geldi, destek veriyor. İçeri doğru bir top Novak'tan. Vücut hareketi güzel. Top hala Novak'ta. Şut pozisyonu arıyor. Önü boş. Ceza sahasına daldı Novak. Novak şutunu atıyor, yandan dışarıya. Novak önünü iyi buldu. Tanju, İlker. Arka tarafa top açtırma düşüncesi. Araya Ülken girdi. O Ülken de top hala da. Ceza sahasında önemli bir pozisyon. Son anda yine korner. Oraya gidemiyor Tanju. Daha geride kaldı. Ülken aslında topu çok güzel getirdi oraya.
Ülken, Hakan, Novak, Hakan. Hakan sokuluyor. Rakibinden çok şık bir hareketle sıyrıldı. Novak top istiyor. Novak hareketlendi. Gol pozisyonu. Ortası bomboş. Arkaya gitmiyor. Bir büyük hata. Tanju şut pozisyonunda ve Fenerbahçe maçın başından beri en önemli gol pozisyonunu kullanamıyor. Gerçekten Novak topu çok güzel getirdi. Kocaelispor savunmasındaki bir hata Fenerbahçe'ye de gol şansını getirdi. Ama orada Tanju ve İlker vardı. Tanju topa vurdu ve savunmadan falso alan top kornere gitti. Evet, Güvenç Kurtar takımının şu ana kadarki oyunundan biri. Rakip kaleye giden atak oyununu göremedi. Ve tabii ki yüzünde bir endişe var genç teknik direktörün. İlker sokuluyor. Hakan geldi sol tarafına. İlker içeri doğru gidiyor. Novak. Tanju'nun aç. Novak. Novak ceza sahasına girdi Novak. Şutunu atıyor Novak ve kaleci mükemmel uzandı. Novak gerçekten bugün güzel oynuyor. Hakan. Hareketlenen İlker. Ceza sahasına girecek ve müdahale oyna diyor hakem. Elle bir müdahale olduğu iddiası. Hakem oyna işaretini verdi. Kocaelispor oynuyor. İlker görüntüde. Gerson'a offside yok. Gol durumu. Bir ikinci gol şansı ve top ağlarda gol. Novak güzel oyununu golle süslüyor. Novak skoru iki sıfır yapan golü karşılaşmanın otuz dokuzuncu dakikasında atıyor. Gol Novak'tan, Fenerbahçe iki sıfır önde. Sevgili seyirciler, Kocaelispor savunması gerçekten toparlanamadı. İlker'in geliştirmiş olduğu atakta Fenerbahçe'nin penaltı itirazları, hakemin devam işareti, oyunu bırakmayan Fenerbahçe, boş alan Novak ve son vuruşu. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. İşte Fenerbahçe'nin ikinci golü Novak'tan. Bir başka açıdan. Ümit. Hakan'dan tekrar Ümit'in olduğu noktaya doğru. Ümit'in arkasına şu anda Ümit ceza sahasına dalacak. Rakibiyle mücadelesini sürdürüyor. Hareketleri başarılı, güzel. Ortasını hala yapmış değil. Şimdi yaptı ve gol durumu ve gol! Tanju göstere göstere Ümit adeta karşısındaki oyuncuya baktı, baktı, baktı. Tanju mükemmel bir kafa uzak direkte ve golde Ümit'in payı büyük. Tanju'nun kafası, dakika kırk altı, Fenerbahçe üç sıfır önde değerli seyirciler.
Tanju sevinç içerisinde, gerçekten karşısındaki futbolcu Ümit'in rakibiyle yapmış olduğu mücadele, duran şaşkın Kocaelispor savunması içerisinde Tanju arka direkte topla buluştu, seyrediyoruz. Ümit'in bir, iki, üç bütün bu hareketlerin sonrasında yapmış olduğu orta, kaleci Ömerovic'i geçiyor ve Tanju o bölgede affetmiyor. Skor üç sıfır. Bir başka açıdan gol görüntüye geliyor sevgili seyirciler. Gerçekten Fenerbahçe için Avrupa Kupaları, UEFA Kupası ümidi yanında daha ligin bitimine beş hafta var bu karşılaşmayla beraber ama sevgili seyirciler üç puan sistemi içerisinde her hafta bir başka olaya gebe diyebiliriz. Tuncay uzaktan bir şut şansı, yerden vuruş, dışarı gidiyor vuran Melih. Ceza sahasına geliyor top. Kuzmanovski'den sekti. İlker'in ayağına geldi. İlker ortaya doğru çeviriyor. Tanju'yu geçti top. Bıraktı Gerson. Gol durumunda Gerson ve gol! Gerson Fenerbahçe'yi dört sıfır öne geçiren gol atıyor. Karşılaşmanın altmış birinci dakikası, gol Gerson'dan. Fenerbahçe dört, Kocaelispor sıfır değerli seyirciler. Bir anda İlker topu buldu. Ortaya baktı. Orada hareketli arkadaşlarına Tanju vardı. Gerson ve gole imzasını koyan Gerson. Dakika altmış bir. Gol Gerson. Fenerbahçe dört, Kocaelispor sıfır. Bu arada az önce Gerson'un savunmadan falso alarak Kuzmanovski'den ağlara gönderdiği top görüntüye geldi. İşte bir defa daha seyrediyoruz. Rakibinden sıyrılıyor. Kuzmanovski'ye çarpıyor. Evet. File kamerasından Gerson'un golü. Osman. Faruk atak yaptı Saffet. Şimdi Tuncay şut mesafesinde şut ve yandan dışarıya çıkıyor. Korner. Fenerbahçe savunmasından falso alıyor top. Görüntüde Tuncay. Ümit. Tanju ortada top istiyor. Sol taraftan Hakan geldi. İyi yere top attı. Hakan sokuluyor içeri doğru şu anda. Hakan ceza sahasına girecek. Yerden vuruyor, direğin yanından dışarıya. Hemen Faruk. Rakibinden sıyrıldı Faruk. Ceza sahasında Faruk. Açısı dar. Kimse orada dokunamıyor. Topa iyi sert vuruyor. Tam kalenin önünden geçen topa bir ayak değmiyor.
Gerson, Novak, offside yok ve çok güzel bir pas. Ümit topla buluştu. Ceza sahasına giriyor. Tanju top istiyor. Ümit kaleye ve yandan dışarıya. Güzel bir plase. Top kalenin hemen yanından dışarı çıktı. Gerçekten boş tarafını, ölü tarafını Kocaelispor savunmasının çok güzel bir pasla gördüler. Rahat gitti Ümit. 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 İsmail destek veriyor arkadan. İsmail sağ tarafına doğru geldi. Ona doğru İsmail ortasını yaptı. Direğin üstünden dışarıya yaptı ortayı. Aynen Tanju'nun atmış olduğu üçüncü golde olduğu gibi Faruk koşuyor, İsmail koşuyor. doksan dakika bizdeki kronometreye göre doldu derken Serdar Çakman da karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor ve İstanbul'da Fenerbahçe Kocaelispor'u zorlu mücadelede dört sıfır yenmeyi başarıyor.
Beklentilerin tam tersi bir sonuç çıkıyordu ortaya. Fenerbahçe dört sıfırlık skorun haricinde rakibini de adeta sahadan siliyordu. Bu mağlubiyet Körfez ekibine büyük yara aldırırken kalan dört haftada sadece bir galibiyet alan Kocaelispor şampiyonluk yarışının dışında kalıyordu. Fenerbahçe ise bu galibiyete rağmen sezon sonunda yine beşinci sırada kalarak Avrupa Kupalarına katılma şansını elde edemiyordu.